Gittiğin gün yağmur yağıyordu. Ve ben yürüyordum ellerim ceplerimde çamurlu sokaklarda. Alacakaranlık çökmüştü sokağa. Perdesi güzel evlerin ışıkları yanıyordu. İliklerime kadar ıslanmıştım ama içim sıcacıktı senin sevginle. Yağmur bile alıp götürememişti teninin kokusunu. Sokaklar sanki sen kokuyordu. Derin bir nefes çektim cigaramdan. Üstelik sabaha daha çok vardı. Ne yapardım ben şimdi? Bir yerden başlamalıydım hayata ama nasıl? Sana güle güle diyemedi ki dilim. Yüreğim be, yan be yüreğim ömrümün son demlerinde. Aslında ya yağmur ıslatmadı. Senden sonra hiç kurumadı ki yüreğim. Şimdi gittiğin sokağın başında ufku gözlerim seni beklerim. Gelir mi? Gelmez anasını satayım.